Çorum'un Oğuzlar ilçesinde okulun bahçe kapısının demir parmaklıklarına sıkışan köpek belediye ekiplerince kurtarıldı. Oğuzlar İlkokulu'nun bahçe kapısındaki demir parmaklıklara sahipsiz bir köpeğin sıkıştığını gören vatandaşlar Oğuzlar Belediyesi yetkililerini aradı. Okula gelen belediye ekipleri sahipsiz köpeği sıkıştığı yerden çıkaramadı. Bunun üzerine spiral yardımıyla demir parmaklıkları kesen ekipler köpeği sıkıştığı yerden
Yavaş yavaş.
Şey diyor abi.
çıkardı.
O zaman kafasından şey yapacak. Bu geri çıkacak geri. Böyle çıkmaz.
İşte rüya getirdim de ısırmaya kalkış şey diyor. Eline hemen şey diyor.
He.
Köpeğin sağlık durumunun iyi olduğu bildirildi.
Tamam.
Bak. Kanlı şey diyor.
Dur dur bir dakika. Kurtaracağız değil mi? Tamam.
Arkadan kaldırıyor böyle. Bacaklarından kaldırıyor atıyor. Başı kendini kaskını diyor da.
Heh. Tamam. Gel gel. Gel gel. Gel. Tamam, kurtuldun mu? He? Kurtuldun mu? <laughs> Tamam. <laughs>
Kurtardım seni bak. Artık gideceğin yere gidebilirsin. Bir daha sıkışma, tamam mı böyle yerlere? Tamam. Hadi bakayım. Bak. Her şeyi kurcalama işte öyle. Bir daha sıkışırsın. Kurtardım seni bak. Artık gideceğin yere gidebilirsin. Bir daha sıkışma, tamam mı böyle yerlere? Tamam. Hadi bakayım. Bak. Her şeyi kurcalama işte öyle. Bir daha sıkışırsın.